Merhaba arkadaşlar, Amerika'dan bomba koronavirüs iddiası geldi. Kanıtlar artıyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Haydi şimdi gelin videomuza geçelim. Amerika'da yapılan bir araştırmada koronavirüsün sanılandan daha önce Aralık iki bin on dokuzdan itibaren ülkede yayıldığına dair kanıtlık, e, ağırlığın kazandığı belirtildi. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi C D C geçen yılın başlarında yirmi dört bin Amerikalı'dan alınan örnekler sonucu yaptığı geniş çaplı analize göre koronavirüs vakalarının Aralık iki bin on dokuzda ülkenin bazı bölgelerinde görüldüğüne olan inancın arttığı belirtildi. Daha önce de koronavirüs vakaları vardı. C D C yetkilisi, e, Torbrook, çalışmalar oldukça tutarlı. Muhtemelen burada bildiğimizden daha önce çok seyrek olsa da vakalar vardı. Ancak Şubat sonuna kadar yaygınlaşmadı dedi. Koronavirüs iki bin on dokuzun sonlarında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmış. on beş Ocak Wuhan'dan dönen ve on dokuz Ocak'ta Washington eyaletinde bir klinikte tedavi alınan bir Ameri-, bir Amerikalı'da görülen enfeksiyon ise Amerika'da görülen ilk vaka olarak kabul edilmişti. Aralık iki bin yirmide yayınlanan ve Amerikan Kızılhaç, e, bağışlanan alınan yedi bin örnek ile analiz eden C D C liderliğindeki bir çalışmada virüsün Aralık iki bin on dokuzun ortalarından itibaren bazı Amerikalılara bulaşmış olabileceğini de göstermişti. Yapılan son açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.